Hayatınızın aşkına evet dedirtecek tek taşlar Blue Diamond'da. Blue Diamond, her kadının hakkı.
Onu her gördüğümde kalbim sıkışırdı.
Vay arkadaş, bu ne ya? Oğlum abi hallar olsun. Uçmaya hazır mısın?
Bu hayatta hiçbir şeye olmaz deme.
Halıya ayaklarından basma.
Tamam.
Hazır. Kapsam alanımdasın. Partiye gidiyoruz Ertan.
Ne yapıyorsun lan?
Alper Kul, İyidir.
Anam iyidir benim.
Onur buldu.
Başın öne eğilmesin.
Yetenek kılavuzuyum ben.
Sanatçıyım ben.
Senin ne güzel sesin vardı be. Hala şarkı söylüyor musun?
İnsan sevince her şey olur.
Vay darling vay vay.
Olur olur. Az sonra Sinema TV'de.